Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinin en romantik, çok güzel yepyeni kareleri çıkmaya devam ediyor. Aşk dolu kareleri sizler de görün istiyorum arkadaşlar. Tüm detaylı bilgi için kanalıma sadece abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yeni kareler sunacağım arkadaşlar. Sizler de takip edin, izleyin ve e, Can Yaman ve Demet Özdemir birlikteliği herkes tarafından çok beğeniliyor, çok seviliyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın.